Merhaba. Yüzümü görmemeniz için böyle yapıyorum. İyi olan biraz tutsun, öyle göstereceğim. Ben şey yaptım. Ay, biraz ezilmiş üçgen. Evet, hakikaten bayağı bir ezilmişler. İşte bu arada bunu taşları boyayarak da yapabilirsiniz. Ben biraz zora kaçtım. Evet, artık yüzümü görmüş olduğumuz için inceleyeceğim kafamı. Ben şimdi gittim Pinterest'ten şöyle şöyle şeyler baktım. Çizdim ve kestim. Bunları katlayarak yapıyorsunuz. Böyle ilk çizdiğim bu. Sonra bunları da bunun arkasında geriye kalan kağıdı katladım katladım. Artık aynı anda kestim. Böyle oldu işte. Bakalım yapabilecek miyim? Göremiyorsunuz şu an. Bunu da görürsünüz diye düşünüyorum. Abicim. İki tane var ama nasıl oynayacağım? Bunu ver. Yapılışını anlatacağım.